Afrika'ya hoş geldiniz. Bu büyüleyici kıtaya adım atarken doğanın en saf ve vahşi haliyle tanışmaya hazır olun. Burası inanılmaz vahşi yaşamın olduğu bir kıta. Maceraya hazır olun. Afrika'nın geniş savanalarında devasa fillerin ve zarif zürafaların arasında dolaşacağız. Doğanın kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta Afrika'nın eşsiz ekosistemlerini keşfedeceğiz. Yemyeşil ovalardan kurak çöllere kadar Afrika, şaşırtıcı çeşitlilikteki hayvanlara ev sahipliği yapıyor. Her köşede farklı bir mucize bizi bekliyor. Bu canlılar, gezegenimizin en zorlu koşullarında hayatta kalmak için inanılmaz şekilde uyum sağlamışlar. Onların hayatta kalma hikayeleri gerçekten ilham verici. Aslanlar ve leoparlar gibi yırtıcıların saf gücüne şahit olacağız. Bu yırtıcıların avlanma stratejileri ve güçleri büyüleyici. Fillerin ve zürafaların devasa boyutları ve zarafetine hayran kalacağız. Onların sosyal yapıları ve davranışları da bir o kadar etkileyici. Her hayvan, ekosistemlerinin hassas dengesinde çok önemli bir rol oynuyor. Bu dengeyi korumak, onların ve bizim geleceğimiz için hayati önem taşıyor. Ancak Afrika'nın vahşi yaşamı birçok zorlukla karşı karşıya. Bu zorluklar onların hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırıyor. Yaşam alanı kaybı, kaçak avlanma ve iklim değişikliği hepsi onların hayatta kalmasını tehdit ediyor. Bu tehditlerle mücadele etmek için hepimize büyük görevler düşüyor. Gelin, Afrika'nın vahşi yaşamının harikalarını birlikte keşfedelim. Haydi başlayalım. Bu büyüleyici yolculukta doğanın gücünü ve kırılganlığını birlikte göreceğiz. Afrika'nın güzelliği ham ve evcilleşmemiş. Burası uçsuz bucaksız ovaların, sık ormanların ve parıldayan çöllerin ülkesi. Şunu hayal edin, güneş savanın üzerinde yükseliyor ve gökyüzünü canlı turuncu ve pembe tonlarıyla boyuyor. Neredeyse bir aslanın kükremesini ovalarda yankılanırken duyabiliyorsunuz. Hava, doğanın sesleriyle dolu. Kuş cıvıltıları, maymunların gevezelikleri ve böceklerin vızıltıları. Her biri kendine özgü çekiciliği ve zorlukları olan farklı coğrafyalarda yolculuk yapacağız. Zebralar ve antiloplarla dolu altın rengi otlaklardan, gorillere ve şempanzelere ev sahipliği yapan yemyeşil yağmur ormanlarına kadar her şeyi göreceğiz. Afrika'nın evcilleşmemiş güzelliğini deneyimlemeye hazır olun. Duyularınızı büyüleyen ve ruhunuza kalıcı bir iz bırakan bir kıta burası.
Şunu hayal edin. Göz alabildiğine uzanan uçsuz bucaksız ovalar. Güneş tepede toprağı kavuruyor. Burası Afrika savanı. İnanılmaz güzelliğin ve şiddetli rekabetin yaşandığı bir yer. Hava yaşamla dolu. Böcekler vızıldıyor, kuşlar şarkı söylüyor ve rüzgar uzun otların arasından fısıldıyor. Savan, dramatik zıtlıkların yaşandığı bir coğrafya. Yağmurlardan sonra yemyeşil olan savan, kurak mevsimde altın kahverengi bir denize dönüşüyor. Buradaki hayvanların hayatta kalmak için uyum sağlaması gerekiyor. Burası Afrika'nın kalbi, sadece en güçlülerin hayatta kaldığı bir yer. Savana otlakların hakimiyetinde. Okyanustaki dalgalar gibi rüzgarda salınıyorlar. Bu otlar çok çeşitli hayvanlar için yiyecek ve barınak sağlıyor. Minik böceklerden devasa fillere kadar buradaki yaşam bu ot denizine bağlı. Zebralar ve antiloplar gibi otçul hayvanlar geniş sürüler halinde ovalarda dolaşıyor. Taze otlaklar ararken toynakları savanda gürlüyor. Ama tehlike asla uzakta değil. Güçlü kasları ve keskin pençeleriyle aslanlar pusuda bekliyor. Savan sürekli bir kedi fare oyunudur. Savandaki hayvanlar hayatta kalmak için inanılmaz adaptasyonlar geliştirmişlerdir. Uzun boyunlarıyla zürafalar ağaçların tepelerine ulaşarak beslenebilirler. Savanın devleri olan filler boyutlarını ve güçlerini kendilerini ve yavrularını korumak için kullanırlar. Dişleri müthiş silahlardır. Bu hayvanlar patikaları temizleyerek ve su birikintileri kazarak ekosistemde hayati bir rol oynarlar. Çitalar avlarını geçmek için inanılmaz hızlarına güvenirler. Onlar dünyanın en hızlı kara hayvanlarıdır. Son derece sosyal bir hayvan olan Afrika yaban köpeği, kendisinden çok daha büyük avları alt etmek için sürüler halinde avlanır. Ekip çalışmaları ve dayanıklılıkları bu zorlu ortamda hayatta kalmak için olmazsa olmazdır. Güneşin kavurduğu savanı geride bırakarak farklı bir dünyaya giriyoruz. Hava nemle ağırlaşıyor. Yemyeşil bir gölgelik güneşi engelliyor. Burası gizem ve harikalar diyarı olan Afrika Yağmur Ormanı. Devasa ağaçlar gökyüzüne doğru uzanıyor. Dalları bir adamın kolundan daha kalın sarmaşıklarla kaplı. Güneş ışığı yapraklardan süzülerek orman tabanına uhrevi bir parlaklık veriyor. Hava böcek sesleriyle uğulduyor. Kuşlar yüksek dallardan ötüşüyor. Yağmur ormanı, doğanın gücünün bir kanıtı olan bir yaşam senfonisidir. Burada yeşil uçurumun kalbinde hayatta kalmak yepyeni bir anlam kazanıyor. Hayvanlar bu yoğun ve nemli ortama uyum sağlamışlardır. Burası zamana dokunulmamış bir dünya. Doğanın hüküm sürdüğü bir yer.
Yağmur ormanının her köşesi yaşamla dolu. Orman tabanından yukarıdaki yüksek gölgeliğe kadar karmaşık bir yaşam ağı ortaya çıkıyor. Böcekler çalılıkların arasında sürünüyor. Maymunlar ağaçlarda sallanıyor, çığlıkları yoğun bitki örtüsünde yankılanıyor. Renkli kuşlar dallar arasında uçuşuyor, tüyleri yemyeşil fonun üzerinde canlı bir kontrast oluşturuyor. Dikkatlice dinlerseniz yaprakların hışırtısını duyacaksınız. Bir goril sürüsü hareket halinde devasa bedenleri orman tabanında ilerlerken şaşırtıcı derecede çevik. Yağmur ormanı duyusal bir şölen. Hava, nemli toprak, çürüyen odun ve egzotik çiçeklerin kokusuyla dolu. Yağmur ormanı birçok sırrı barındırıyor. Keşfedilmeyi bekleyen gizli hazineler. Çalılıkların derinliklerinde bir bukalemun bir dalda tüneyerek, derisi çevredeki yapraklara mükemmel bir şekilde kamufle olmuş. Şimşek hızında dili dışarı fırlayarak şüphelenmeyen bir böceği yakalıyor. Gövdesi bir ağaç gövdesi kadar kalın bir piton, dallara kıvrılmış bir şekilde bir sonraki yemeğini sabırla bekliyor. Aşağıda bir karınca kolonisi mükemmel bir düzen içinde ilerleyerek kendi boyutlarından kat kat büyük yaprakları yuvalarına taşıyor. Yağmur ormanı, tüm canlıların birbirine bağlılığının bir hatırlatıcısı olan bir biyolojik çeşitlilik hazinesidir. Manzara dramatik bir şekilde değişiyor. Yağmur ormanının yemyeşil bitki örtüsü gitmiş. Onun yerine göz alabildiğine uzanan bir kum denizi. Burası acımasız sıcağın ve amansız güneşin hüküm sürdüğü Afrika çölü. Hava kuru, kurak. Rüzgar çorak arazide dans eden hortumlar yaratıyor. Burası hayatta kalmanın unsurlara karşı günlük bir mücadele olduğu bir uç nokta. Çöl ilk bakışta ıssız görünebilir ama daha yakından bakın. Bu zorlu ortamda bile yaşam devam ediyor. Hayvanlar aşırı sıcaklıklara ve su kıtlığına uyum sağlamışlardır. Bu affetmeyen arazide gelişmek için olağanüstü stratejiler geliştirmişlerdir. Çöl, dayanıklılık gerektirir. Buradaki hayvanlar hayatta kalmak için inanılmaz adaptasyonlar geliştirmişlerdir. Örneğin deveyi ele alalım. Bu ikonik çöl sakini günlerce susuz yaşayabilir. Kavurucu kumda uzun yolculuklar için bir enerji rezervi olan hörgücünde yağ depolar. Geniş ayakları, gevşek zemine batmasını engelleyerek kar ayakkabısı gibi davranır. Sonra çöl tilkisi var. Büyük kulaklı bu minik yaratık, kavurucu sıcaklıklarda serin kalmak için onları ısıyı yaymak için kullanır. Kulaklar ayrıca tilkinin kumun altında koşuşturan avını bulmasına yardımcı olan keskin dinleme cihazları olarak da hizmet eder.
Çölde su azdır ama yaşam bir yolunu bulur. Bitkiler, bu değerli kaynağı toplamak ve korumak için ustaca stratejiler geliştirmişlerdir. Namib çölünde bulunan tuhaf görünümlü bir bitki olan Welwitschia, 1000 yıldan fazla yaşayabilir. Sisten gelen nemi yakalar ve uzun yapraklarından aşağı doğru köklerine iletir. Çöl havası bile nem tutar. Bazı hayvanlar, havadan su çekmek için uyum sağlamışlardır. Avustralya'nın iç kesimlerinde bulunan dikenli şeytan kertenkelesi, dikenli derisinde çiğ toplar. Bunlar Afrika çölünde yaşamın gelişmesini sağlayan inanılmaz adaptasyonlardan sadece birkaçı. Afrika'nın vahşi yaşamı efsanedir. Bazı hayvanlar gerçek ikonlar olarak öne çıkıyor. Görkemli yelesi ve gök gürültülü kükremesiyle aslan, savanın tartışmasız kralıdır. Onların avlarını takip ettiklerini gördük. Ham güçlerine tanık olduk. Aslanlar besin zincirinin en üstünde yer alır. Ekosistemin hassas dengesini korumada hayati bir rol oynarlar. Ve sonra Afrika'nın nazik devleri olan filler var. Bu devasa yaratıklar nereye giderlerse gitsinler saygı uyandırırlar. Filler son derece zeki ve sosyal hayvanlardır. Bir anaerkil tarafından yönetilen sıkı sıkıya bağlı aile gruplarında yaşarlar. Vahşi doğada bir fil görmek asla unutamayacağınız bir deneyimdir. Gizlilik ve kamuflaj ustası olan leopar bir diğer ikonik Afrika yırtıcısıdır. Parlak kürkü ve delici bakışlarıyla leopar, hafife alınmaması gereken bir güçtür. İnanılmaz derecede çeviktir. Leopar ağaçlara kolaylıkla tırmanabilir ve avlarını genellikle yerden yüksekte saklar. Milyonlarca yıldır Afrika'da dolaşan tarih öncesi görünümlü bir yaratık olan gergedan da aynı derecede etkileyicidir. Genellikle iki türünü görürüz: beyaz gergedan ve kara gergedan. Her ikisi de boynuzları için yapılan kaçak avlanmanın kurbanı olarak kritik tehlike altında. Boyutlarına ve güçlerine rağmen özellikle genç veya yaralı olduklarında genellikle aslanlar ve diğer yırtıcılar tarafından avlanırlar. Afrika savanında hayatta kalma mücadelesi acımasızdır. İnanılmaz hayvanlar gördük. Aslanlar, filler, leoparlar, gergedanlar, bu canlıların hepsi birbiriyle bağlantılı. Karmaşık bir yaşam ağının parçasıdırlar. Bu, ekosistemin hassas dengesidir. Her yaratığın bir rolü vardır. Yırtıcılar, av popülasyonlarını kontrol altında tutarak aşırı otlatmayı önler ve sağlıklı ekosistemlerin korunmasını sağlarlar. Akbabalar ve sırtlanlar gibi leş yiyiciler de hayati bir rol oynarlar. Leşleri temizleyerek hastalıkların yayılmasını önlerler. En küçük böcekler bile önemlidir. Bitkileri tozlaştırır, organik maddeleri ayrıştırır ve daha büyük hayvanlar için besin sağlarlar. Bu karmaşık yaşam ağı milyonlarca yıldır evrim geçiriyor.
Afrika'nın vahşi yaşamının karşı karşıya olduğu birçok zorluk var. Bu zorluklar kıtanın eşsiz biyolojik çeşitliliğini tehdit ediyor. Yaşam alanı kaybı büyük bir tehdit. Ormanların yok edilmesi, hayvanların doğal yaşam alanlarını kaybetmelerine neden oluyor. İnsan nüfusu arttıkça vahşi alanlara tecavüz ediyor, yaşam alanlarını yok ediyor ve popülasyonları parçalıyoruz. Şehirleşme, hayvanların yaşam alanlarını daraltıyor. Kaçak avlanma bir diğer ciddi sorun. Bu yasa dışı faaliyet birçok türün neslini tehlikeye atıyor. Hayvanlar, fil dişleri, boynuzları, derileri için öldürülüyor. Acımasız ve yasa dışı bir ticareti besliyorlar. Bu ticaret ekosistemlerin dengesini bozuyor. İklim değişikliği de derin bir etkiye sahip. Yükselen sıcaklıklar, kuraklıklar ve değişen hava koşulları ekosistemleri bozuyor. Yükselen sıcaklıklar, kuraklıklar ve değişen hava koşulları ekosistemleri bozuyor ve hayvanların hayatta kalmasını zorlaştırıyor. Bu zorluklar göz korkutucu. Ama umudumuzu kaybetmemeliyiz. Birlikte çalışarak bu sorunların üstesinden gelebiliriz. Afrika'nın vahşi yaşamını korumak ve bu inanılmaz doğal mirası gelecek nesiller için korumak için şimdi harekete geçmeliyiz. Koruma çabaları, hayvanların ve bitkilerin hayatta kalmasını sağlamak için kritik öneme sahip. Kıta genelinde koruma çalışmaları devam ediyor. Bu çalışmalar hayvanların ve bitkilerin korunmasına yardımcı oluyor. Milli parklar ve rezervler hayati yaşam alanlarını koruyor. Bu alanlar vahşi yaşamın güvenli bir şekilde yaşamasını sağlıyor. Afrika'nın ham güzelliğine tanık olduk. Bu topraklar insanlık tarihinin başladığı yerlerdir. Uçsuz bucaksız savanlardan yoğun yağmur ormanlarına ve kavurucu çöllere kadar bu kıta yaşamla dolup taşıyor. İnanılmaz hayvanlar gördük. Aslanlar, filler, leoparlar ve daha fazlası. Gergedanlar, yüzyıllardır hayal gücümüzü yakalayan yaratıklar. Onların varlığı doğanın gücünü ve güzelliğini simgeliyor. Ancak bu hayvanlar tehdit altında. Kaçak avlanma, yaşam alanı kaybı ve insan faaliyetleri ve iklim değişikliği birçok türü yok olma eşiğine sürüklüyor. Bu sadece Afrika'nın değil, tüm dünyanın sorunudur. Bu sadece hayvanları kurtarmakla ilgili değil. Bu gezegenimizi korumakla ilgili. Doğal dengeyi sağlamak zorundayız. Sağlıklı ekosistemler kendi refahımız için olmazsa olmazdır. Doğanın dengesi insan yaşamının kalitesini belirler. Temiz hava, tatlı su ve sağlıklı yaşam için doğaya bağımlıyız.
Verimli topraklar, tarım ve gıda güvenliği için hayati öneme sahiptir. Afrika'da olanlar hepimizi etkiliyor. Kayıtsız kalamayız. Afrika'nın vahşi yaşamının geleceği bizim elimizde. Bu sorumluluğu üstlenmeliyiz. Bu inanılmaz doğal mirası gelecek nesiller için korumak için şimdi harekete geçmeliyiz. Koruma kuruluşlarını destekleyin. Birlikte fark yaratabiliriz. Geleceğimiz için, doğa için.